Bozkır'ın Tezenesi Neşet Ertaş bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırşehir'e bağlı Kırtıllar köyünde doğdu. Neşet Ertaş ilkokula gittiği bu dönemde önce keman sonra da bağlama çalmayı öğrendi. bin dokuz yüz ellili yılların başlarında T R T Ankara Radyosu'nda Yurttan Sesler programında Geleli Gülmedim Ben Bu Cihana adlı bozlağı solo çalıp okumasından sonra Neşet Ertaş'ın adı ülke genelinde duyuldu. Konser turneleriyle ardından tek başına çıktığı organizasyonlarla Türkiye'nin bütün şehirlerini ve pek çok ilçesini dolaştı. Neşet Ertaş bin dokuz yüz yetmiş altı yılında sigara ve alkol kullanımına bağlı olarak sahnedeyken parmaklarından felç geçirdi. İki yıl süren fizik tedaviden sonuç alamadı ve işsiz kaldı. Sanatçı iki bin yılında İstanbul'da Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda verdiği konserle sahne hayatına geri döndü. iki bin ikide devrin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından kendisine takdim edilmek istenilen devlet sanatçısı unvanını geri çevirdi. iki bin dokuz yılında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Mirasın Korunması Sözleşmesi kapsamında yaşayan insan hazinesi kabul edilen Ertaş, yirmi beş Eylül iki bin on iki tarihinde İzmir'de kanser tedavisi gördüğü hastanede ileri evrede prostat kanseri nedeniyle yaşamını yitirdi. Neşet Ertaş'ı ölümünün on birinci yıl dönümünde saygı ve sevgiyle anıyoruz.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?